Kızım ne yapıyorsun? O nasıl içmek öyle?
Nerede kaldı kaç saattir?
Sen telefonda Onur beni terk etti deyince fırladım geldim ama anca yani. Neler oluyor? Ne ayrılması bu şimdi?
Bıraktı adam beni. Öyle pis bir mendil gibi fırlatıp attı yani anlayacağım.
Nasıl ya? Daha düne kadar siz evleneceksiniz diye yer bakıyorduk o kadar.
Öyle işte.
Neden ama?
Sevgili biricik oğlu yüzünden. Onun en en önceliğiymiş o velet. Ama ben yapacağımı biliyorum. Öyle kolay olmayacak. Ben 5 senedir uğraşıyorum kızım bu servetin peşinde.
Ya korkutma beni. Ne yapacaksın?
Sen değil. Onlar korkacak artık benden. Onur da o küçük velet de. Biri lazım Burcu, birileri.
Nasıl birileri?
Onur'un canını okuyacak birileri. Anlıyor musun?
Evet evet tabii.
Sen bilirsin bu işleri. Bir akrabam vardı.
Kuzenim.
Hı, beni onunla tanıştırsana. Merak etme, emeğini karşılıksız bırakma.
Tamamdır, hallederiz.
Bu saate kadar çoktan uyumuş olman gerekirdi.
Baba, Sibel'le ayrıldınız mı?
Evet, ayrıldık.
Benim için mi?
Senin için.
Hiç ayrılmayalım baba, olur mu?
Hiçbir zaman oğlum. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Bir daha aramıza da kimse girmeyecek.
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Şimdi hanımefendi, Onur Alkanlar diyorsunuz. Bu adam ülkenin sayılı iş adamlarından biri. Oğlunu kaçırmak çok riskli iş. Riskli iş dedim. O kadar kolay değil. 10 milyon dolar. Aşağısı kurtarmaz.
İyi de ben o kadar parayı...
Bu işlerden anlamadığınız çok belli. Parayı çocuğun babası ödeyecek, siz değil. Sonra yarısı benim, yarısı sizin. Tamam mı? Şimdi kaldır şu parayı.
Kim? Çocuk bu.
Tamam o zaman kuzen. Biz sizden haber bekliyoruz.
Bu işte benim olduğum bilinmemeli. Yani bilinmez değil mi?
Hadi gidelim Sibel. Çok teşekkürler kuzen. İyi günler.